Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Hadi, hadi başlayalım bakalım neler olacak. Şimdi bu Saber Simulator yani kılıç. Hani böyle olur ya böyle ışın kılıcı. Evet, biz de ondan oynayacağız arkadaşlar. Biraz bug'lu olabilir, kusura bakmayın. Aa, başarı aldım. Ne güç başarısı diyor. Maksimum güç. Satalım. Ah çok ah. Sattık, bize otuz para verdi. Kılıç. Piu, piu. Neyse, bir adam kesemiyor. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Aa, öldük. Adam kesti bizi. Yanımda Esma var.
Merhaba.
Bilgisayar beni buluşabilir. Yani bilgisayar beni buluşabilir neyse. Arkadaşlar bakın para da var. Şimdi sat yine. Yeni bir ışın kılıcı alalım. Şok orada. Adam beni kovalıyor. Ah, ah öldüm. Yine. Arkadaşlar bakın şimdi. Store e, yok. Ay ışınlanamaz mıyız? Sata tıkla. Dur. Yükselt. <laughs> Hemen geldim, hiç kimse beni öldü. Ha, on beş lira istiyor. Alamıyorum. Niye? Şimdi satın al diyor. E benim on yedi lira, on beş liram var. Ay, yüz yetmiş yedi liram var. Dur çıkar bunu. Çıkarmadım. Alamıyorum bunu. D N A'ya bir girek o zaman. Bir video durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım. Benim ee, ışın kılıcım dolmuştu. O yüzden olmuyormuş. Bunu da satın alalım. yüz doksan alalım. Bunu kullanalım. Işın kılıcı. Ha, iki vuruşta oldu. Sat. O zaman bin.
Arkadaşlar ben paramı bin yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. O yüzden bir D N A alalım. Şimdi boş. Arkadan sesler geliyor. Çok büyük kılıcı var adamın. İşte. Duble jumps, ah, duble jumps var arkadaşlar. Çok yükseğe zıplamadık mı be? Aga be. Aga be. Ah, D N A. D N A. E, sınıf da olmuyor. Hı. Biz de yüz doksanlık şey alalım. Ha, doğru ya, şeyimiz şey unutmuş. Wow. Yine iki kere zıpladığımda oluyor arkadaşlar. Bu kılıcı savunmayayım yoksa şey olur.
Buraya koyuyorum, gidiyorum.
Hadi ne? Beyaz. Sarı. Pembe. Pembe. O bir iki oldu arkadaşlar. Bunu yapabilir miyiz? Mor kılıç alalım. Aha bayrak. Hadi bizim olsun arkadaşlar. Seni keseceğim dostum. O kılıç benim olacak. Ha öldü arkadaş. İlk kilimizi aldık. Uhu. yüz güç mü? Başarı yine aldım. Ama bu defa değil. Apet. Aman çok pahalı değil. otuz iki. Bari bundan pahalı olmaz. beş yüz. Bir pet alalım. Çünkü beş yüz oldu bizim de şeyimiz. Hı. Alabiliriz artık. Pet. Pet alalım ki paramız daha çok gelsin. Yo, yo, adamın kılıcı şu kılıcı var. Şu savuruyor her yer.
Umarım kötü bir şey çıkmaz. Bu yumurtaya o taçmış. Taç nasıl alınır? Taç nasıl alınıyor ki? Eh, ben boşa şey yaptım. Eh. Taç, taç yukarıdan alınmıyor muydu? Aa bak işte taçı. Hadi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Bir de abone olun. Aa, aa. Tamam. Oh. Aa. O soğuyor mu lan? Olsun tabii. Ha, arkadaşlar geldik sonunda hiç kimse yok bir de. Ha geliyor. Bir kasalım burada. Ama hiç kimse gelmez arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı geliyor. Ben bin yapacağım. Ay ne bin? beş yüz. Çok hızlı gelmiyor mu arkadaşlar? Tamam gibi. dört yüz olsun hadi. dört yüz. Ay ay dört yüzmüş. beş yüz olsun. Niye? Bin yapmayalım, abartmayalım biraz. Yoksa bizi öldürürler. Ne oluyor? Hala devam ediyor. Buraya geldi galiba. Neyse bir şey olmaz. Vazgeçtim. Çık. Ha, kırmızı adam beni öldürme. Yoksa hala çıkmadık mı bir sort? Gelmiyor neyse. Ha bitti. Acaba ne çıktı? O noob mu? Yoksa ben mi? Noob çıktı. Bize noob çıktı. Ne güzel noob. Noob noob noob. Sıradan. La. Bize gele gele ne çıktı? Bu çıktı. Noob neredesin? Noob? <gasps> Bana noob diyor diye videoda da diyor. Aha bakın bana noob diyor arkadaşlar. Ben noob muyum? Hepsi bu noob'un yüzünden. Yoksa bana noob demeyeceklerdi. E, tipe bak, bana öyle bakıyor. Neye mi bakıyorsun lan sen?
Lan bu halayı bakmasana oraya. Baktığı yer. Ne bakıyorsun lan? Bu hala bak. Ya bir dur. Giyemez. Bir gel. Neyse. Ne bakıyorsun lan? Tipe bak. Kılıç savuracaktık. Bin paramızı alalım. Sat sat sat. Sat. Hadi hadi bin olacak, bin olacak. Video bitmedi. Aha sat. Arkadaşlar bin liramız oldu. Oha, çok mutluyum. Şimdi sağ kılıcı alabiliriz. Ama zaten sağ kılıcı alabiliriz. Güvenli bölge varmış. Daha demin gittiğim bir bölgeymiş. Bunu hala şeyime bakıyor. Bakma ya. İstemiyorum belki. Allah Allah. Sınıf. Sınıfta varmış iki milyon. Ara. Mavi. Lacivert. İşte lacivert ışın kılıcı. Yo, kaç atıyormuş? O yüz yüz. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardır. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Evet, bir de bunun devamlı gelmesini istiyorsanız on like atın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bakın, hoşça kalın.